Gökyüzünde kara kanatlarıyla süzülen kargaları sadece uğursuzluğun simgesi sanıyorsanız yanılıyorsunuz. Çünkü kargalar doğanın en zeki ve en gizemli canlılarından biridir. Öyle ki bilim insanları onlara kanatlı primatlar der. Bir karga yüzünüzü asla unutmaz. Ona zarar verirseniz yıllar sonra bile sizi tanıyabilir ve sadece kendisi değil, diğer kargalara da yüzünüzü öğreterek sizi nesiller boyu düşman ilan edebilir. Düşünün, gökyüzünde süzülen bir intikam ordusu ama zekaları kinle sınırlı değil. Kargalar alet yapabilir. Tel parçalarını kanca haline getirip böcekleri yuvalarından çıkarır. Cevizi kırmak için arabaları kullanır. Japonya'da trafik ışığını bile bekleyen kargalar var. Kırmızıda cevizi yola bırakıyor, yeşilde kenara çekiliyor. Işık tekrar kırmızıya dönünce parçalanmış cevizi afiyetle yiyor. Ve en ürpertici özellikleri cenazeleri. Evet, yanlış duymadınız. Bir karga öldüğünde diğerleri başında toplanır. Sanki yas tutar gibi ama aslında öğrenmek için. Onu ne öldürdü diye anlamaya çalışırlar. Ölümden ders çıkaran bir kuş düşünün. Kargalar aynada kendilerini tanıyabilir, yani benlik bilincine sahiptir. Geleceği planlar, yiyecek saklar, başka kargaların onları izlediğini fark ederse sakladığı yeri değiştirir. Bir tür strateji ustasıdır onlar. Mitolojide ise kargalar çok daha derin anlamlara sahip. Vikingler için bilgeliğin sembolüdür. Asya kültürlerinde aile sadakatinin işaretidir. Ama bazı uygarlıklarda da ölümün habercisi olarak görülür. Yani kargalar insanlık tarihinin hafızasında hep gizemli bir yerde durmuştur. Kısacası kargalar gökyüzünde gizli bir uygarlık kurmuş gibidir. Bizi izlerler, yüzümüzü hatırlarlar, dostu da düşmanı da unutmazlar. Belki de gökyüzünde uçarken düşündüğümüzden çok daha fazlasını biliyorlardır. Peki sizce kargalar sadece bir kuş mu yoksa gizemli bir zeka uygarlığının elçileri mi? Yorumlarda buluşalım.